Allah'ım öyle bir şey inşallah göstermez ya.
Ya resmiyetin şakası olmaz tabii ya.
Bayağı biz de karayollarında çalıştık mesela. Nöbetçi oluyor misalan mesela. İşte diyor ki adam ben filancayı göreceğim. Göreceğim. Gideceğin adama soracaksın, gideceksen bekle. Hanım mesela adam gelsin derse gel getireceğim tabii, salacağım. Hanım mesela gelmesin
Evet.
Öyle.
derse bırak koymam tabii. Ama böyle işte.
Sen kızım gel.
Haydi.
Mehmet dede sen de disiplinli miydin askerde?
Hı?
Lan Çavuşoğlu da disiplinli olmaz mı yavrum?
Disiplinli miydin askerde?
Çavuşoğlu da disiplinli olmaz mı? Bana böyle hazır ol da durdu diyor milleti.
Şimdi bazı çavuşlar vardı fena sertti.
Lan bizim zamanımızda askerlik, disiplin çoğudun ya.
Çok adam dövmüşsündür.
Bak bak bak.
Ha?
Çok adam dövdün mü?
Lan dövmüşümdür de, mesele iyilikte yapmışımdır. Şimdi dövdüğüm de olmuştu.
Vay anasını ya.
Lan nöbetçi çavuş olduğum zaman o fakirleri bilin zaten parasızları. Lan gelin çarşı zinle.
Evet.
O da çevirdi, o da çevirdi. Çarşı zinle çavuşum ben de yaz, ben de yaz. Zaten bilin bölükteki parasızları.
Evet.
Tabi olsun böyle boynunu yıkar. Lan gelin lan buraya eşeğoğlu şekle. Sana 25 kuruş, sana 30 kuruş. Vallahi böyle bak yeminle söylüyorum. Anladın mı? Memleketten parası gelinecek verdiyse almışımdır, vermediyse. Çünkü boynunu yukarı biliyorum o adamın çarşıya çıkamıyor, para yok.
Lan senin zaten çiftlik sahibi miydin lan sen?
Ya.
Senin durumun iyiymiş o zaman.
Ya.
Senin de o zaman
O zaman efendim sayın 600 gram yokluk bir yandan ama biz o zamanın parasıyla 12,5 kayma para alıyorduk. Kuru üzümün kilosu da 25 kuruşuydu. Bayağı para verdim bize.
askeri maaş.
Çavuş parası ya.
Ha çavuş parası oradan ayrı.
Ya ya ya.
Yüzbaşı parası alıyordu ey yavrum.
Şimdi bir fark kalmadı. Çavuşu da aynı, eri de. 1 milyon 2 milyon fark ediyor.
Öyle diyorlar ya.
Ya. Biri 15 milyon alırsa biri 13 milyon alıyor. Bu öyle ya.
Ha şu bizim bebekle çavuşu 14 kaymalı yok diyor. 14 kayma.
Ya.
<laughs>
Eri de 2 milyon aşağısını alıyor. Başka bir şey yok.
İşte o zamanın parasıyla 12,5 lira para alıyorduk biz.
Bu 12,5 alıyordu, biz de 60 kuruş alıyorduk.
Ha, bir. <laughs> Ya.
<laughs>
Aha yarı yarıya değil de dayı.
Lan yani şimdi 2 sene, bir seneyi tamamlamayınca 30 kuruş verirlerdi bak.
He.
2 sene oldu muydu 60 kuruş verirlerdi işte bu <laughs> yerlere.
Ee,
Yüzbaşıların orada
Doğru doğru.
4 sene mi çalıştınız o zaman? 4 sene mi çalıştınız?
4 sene yaptık ya.
4 sene. 42'de gittim ben, 46'da öldüm.
O zaman bir de 2 sene bazıları yapıyormuş. 3 sene bazıları. Jandarma
Jandarmalar Bizden evvelki jandarmalar 2,5 sene ne yapanlar vardı.
2,5 sene yaptı.
2,5-3 sene yapanlar vardı jandarmalar da. Bizim zamanımızda bir Alman harbi oldu kuzum. Alman harbi oldu.
Birinci Dünya Savaşı mı?
Heh. Allah senden uzun ha, bu da biliyor ya mesela. Almanya yalan, bütün devletleri ezdi, bozdu, ta Rusya kavuştu.
Ha, İkinci Dünya Savaşı.
Ha, ya Rusya kavuştu.
Ulan bütün şehir tarafı çınladıydı ya.
1945'lerde.
Eğer onu İngilizlerle Fransız olmayaydı, dünya ferman okuyordu ya.
Ya ya.
Arabaları dondu. Hani mesela onlar engel oldu.
Tankla kalmış karda.
Ya kışta kaldı.
Donmuş.
Şey arabası çıkarttı sonra da susuz araba çıkarttı.
Gece dersi biz perdeleri indirde yapardık böyle. Böyle tehlikelik vardı ya.
Ya susuz araba çıkarttı.
O zaman.
Ama adam mağlup oldu. İşte Batı Almanya'yı aldıydı Rusya, geri bıraktılar, bıraktı.
Ya o zaman Türkiye fakırdı. 18 milyon nüfusu vardı.
Ya işte o zaman iyleydi, bugün de böyle.
Tövbe estağfurullah, aklım halinde ne yoklukla vardı ya.
O zaman bizim Sakat'la bile 4-2 sene askerlik yaptı. Bizim bir kör şey vardı, Ömer vardı.
Ben Arduç gibi yanağıyla böyle ayak uyduramadım da artık onları böyle arkasında kendi aleminde geliyordum.
Ya. Ya öyle ya.
Bu askerin kıtlığından olmuştu değil mi bu hal? Hani yokluktan.
Lan yani yahu diyeyim ya şimdi 18 milyon belki asker var şimdi <laughs> ordumuzda.
Tabii tabii. 18 de var, 20 de var ha şimdi.
Mesela hanım Türkiye'nin nüfusu 18 milyon.
Tabii. Evet.
Ya o zaman harpten çıkmış.
Ya.
Harp kırmış. De 250 bin kişi Çanakkale girmiş.
Cemal Efendi sen liseyi bitirdin değil mi? Liseyi.
Liseyi bitirdim. Sonradan öyle açıktan yüksek okulu bitirdim işte. 2 yıl daha okudum açıktan.
Ha.
Şimdi 4 yıllık okuyorum. 3. sınıftayım. Onu da bitirirsem işte üniversite bitmiş oluyor.
İnşallah kuzum inşallah.
İnşallah hayırlısı yani hayırlısı.
Hayırlısı olsun kuzum.
Mühim olan memleketinden adam çıksın adam.
Veya o şimdiki lise bitirenlere bazılarına soruyorum da tarih, coğrafya yok mu yani, bunlar var mı yani?
Bak.
Var, olmaz mı canım?
Soruyan bilmiyor.
Bana sor bakayım bilecek miyim?
Tarih ne demek ne söyle?
Sen sor bakayım abice, sor bakayım.
Geçmiş zamanlara nasıl yaşadığını, coğrafya, yerini, yurdunu, bütün nihayet.
Bana sor bakayım. Ben kendime güvenirim ama o konularda bakalım ben bilecek miyim? Sor bakayım.
Sen bir sor bakayım, sor.
He?
Sen bir sor bakayım.
Bana sor bakayım.
Tarih doğru mu yani geçmiş zamanları nasıl yaşadığını?
Sen bir sor.
Bak şimdi İslam tarihi var.
Yalnız değişiklik var. He?
İslam tarihi ayrı. İslam tarihi Peygamber Efendimizin zamanından bugüne kadar İslam tarihi nasıl gelişmiş, işte kimlere geçmiş halifelikler, işte yani hangi devletler ne zaman Müslüman olmuş bir İslam tarihi var. Bir de ta milattan önce ta hani bu işte kemikten silah yaptıkları zamanlarda, işte taştan balta yaptıkları zamanlardan eski çağdan başlayan bir tarih
Aha.
Onda yoktu yavrum, öyle yoktu, öyle bir şey yoktu.
var. Şimdi bir de şey tarihi var. Osmanlı tarihi. Şu bizim Türkiye'den önceki Osmanlılar var ya.
Aha.
Evet.
Osmanlı tarihi var. Bir de genel Türk tarihi var.
Padişahlık devri.
Türklerin ta Orta Asya'dan bugüne kadar gelişimi, yani tarihi bölüm bölüm ayırmışlar. Hepsini de ayrı ayrı gösteriyorlar.
Şimdi değişiklik var demek ki öyle.
Benim bilgim iyi değil mi? Tarihte falan sorarsan bilmeye çalışırım yani. <laughs>
Lan yavrum şunun lafını ya, Allah'a seversen be. <laughs> İşte jandarmalar da böyle ifadeye çekti de o Deyyus'ta sordular.
Gel kızım gel.
Kumandan da dedi lan şu koskocadan biliyor da siz bilmiyorsunuz deyin zavallılara dikiliyor.
Esma.
Bununla da çekiştim, kumandanınla da çekiştim yalanla.
Lan ben kumandara, çavuşa şey sorma bir şey diyor da Koral'dan çıktı. Koral dedi ki, bu, demek ki Koral'ın bir konuştuğu çavuşum var.
He.
Aa bu da çavuş senin gibi. <laughs> Lan tuttu bana bir şeyler sordu. <laughs>
Mağarasın bu kendisi soruyor. Sana sorduğu bir şey Allah'ım.
Memo amca. Onu şeye çektin miydi kendini seyret şeyde. Televizyonda.
Çektim zaten.
Anlamıyor şimdi bak şeyi.
Anladım, anladım.
Şimdi
Kulağım ağır işitiyor biraz kulağım.
Cemal şey bizim şu Sulaca Ovada Sülek var ya, Almanyalı Sülek.
He.
Biz yayladaydık.